Zalimlere ve hainlere haddini bildirmeyi nasip eyle.
Teşekkür ederim.
Bu duygularla hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Tam bir haftadır münferiden ve gruplar halinde milli irade nöbetimiz için Sivas meydanında ve Sivaslıların huzurunda bulunan demiryolcular bugün bütün kurumları, dördüncü Bölge Müdürlüğü, TÜDEMSAŞ ve Beton Travers'le birlikte ve bütün sivil toplum örgütleri ve bütün personeliyle birlikte ve ailelerimizle birlikte iki bin kişiden fazla bir grup olarak milli irade nöbetine meydanlara geldik.
Durmak yok. Ümitsizliğe kapılıp meydanları boş bırakmak yok. Çağıracak mısınız? Meydanlarda tekbirle devamdır. Ya Allah! Temmuz gece yarısı son Kurtuluş Savaşı'dır.
Yürüdük. Bir hafta önce yapılan saldırının aslında doğrudan vatanımıza, milletimize ve milletimizin geleceğine hain bir saldırı olduğunu, bunun amacının darbe veya kalkışma veya e, hükümeti yönetme gibi bir şey olmadığını, milletimizi ve devletimizi paramparça ederek belki bir Irak, belki bir Suriye görüntüsüne sokmak, parçalamaktı.
Bu Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'deki gibi galip olacağız inşallah. Gecenin yarısında, gece birde Sayın Bakanımıza mesaj attım. Dedim ki bakanım, Allah'ın izniyle galip olacağız. Galibiyet kahrolacak dedim.
Fakat tarihte görevini en güzel şekilde, en fedakar şekilde ölümü göze alarak yapmış olan Türk, Türk milleti bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımızın davetine uyarak meydanlara çıkmış ve bu alçak saldırıyı aciz bırakmıştır. Ben hem bütün demiryolculara hem bütün milletimize şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu tank ateşine karşı durmak, uçaktan gönderilen kurşunlara karşı durmak ancak ölümü göze almakla mümkün olabilir. Ölümü göze alanlar da bu ölümün güzelliğine inananlardır ancak. Ben bu milletin asla yenilmeyeceğine, asla esir edilemeyeceğine yürekten inanıyorum. Bütün demiryolcuların da milli mücadelede yaptığı görevin aynısını bugün de büyük bir birliktelik içerisinde ve yürekten yapma gayreti içinde olduğunu görüyorum. Aziz milletime saygılar, şükranlar sunuyorum ve bütün katılan arkadaşlarıma.
Usanmışlar, bıkmışlar.
Evet, Sayın Genel Müdürümüz.
Şeyh Şamil'in karşısına bir şey diyemiyor.
Bizler Türk ve Türk ve dünya demiryollarına çeşitli dallarda başta Başkomutanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Binali Yıldırım, Ulaştırma ve Denizcilik Haberleşme Bakanımız Ahmet Arslan'ın direktif ve emirleri doğrultusunda vatan, bayrak ve ezan sevgisiyle çalışan Sivas Demiryolu ailesiyiz.
Annesine geldiler. Anneciğim, oğlum bitti, gevşedi, dayanamıyorum dediler. Annesi geldi Şeyh Şamil'e dedi ki, evladım etme, bu işin içinden çıkamazsın, Rusya'yı yıkamazsın, bırak bu davayı cihadı dedi.
on beş Temmuz gecesi gerçekleşen darbe girişimini hiçbir koşul altında kabul edilemez buluyor ve tüm gücümüzle lanetliyoruz.
Şeyh Şamil bir avuç mücahidi böyle topladı. Dedi ki, ben size nedir?
Ülkemizin yaşadığı bu olağanüstü durum sonrasında demokrasiye olan inancımızı ifade etmek için her gün olduğu gibi bugün de demiryolu çalışanları aileleri olarak demokrasi nöbeti ve demokrasi yürüyüşümüze yaklaşık iki bin kişiyle devam etmekteyiz. on beş Temmuz darbe girişiminin başından beri en küçük bir tereddüt göstermeden hain darbe planına karşı yaptıkları açıklamalarla birer ümit ışığı olan başta Başkomutanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'a, muhalefet partilerinin değerli genel başkanlarına, Sivas Valimiz Sayın Davut Gül Beyefendi başta olmak üzere belediye başkanımıza, İl Jandarma Komutanımıza, İl Emniyet Müdürümüze, sivil toplum örgütlerimize ve basın kuruluşlarına on beş Temmuz gecesinden itibaren meydanlara bir gün bile bir gün bile bir saat bile boş bırakmayan yiğit Sivaslı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Bu çalışmalardan dolayı bizleri yalnız bırakmayan Demiryolu İş Sendikası'na, Ulaştırma Memur Sen'e, Türk Ulaşım Sen'e, Demart Şubesi, Sivas Şubesi'ne, Demiryolları Bölge Müdürlüğü'ne ve Beton Traves Fabrikamıza, Demiryolu, Demirspor, Sivas Demirspor ailesine, hocalarına ve valimize teşekkür ediyoruz. Ee, tepkilerimizi bu şekilde dile getirmek istiyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Şimdi e, sizlerin de bildiği gibi e, geçen hafta bu saatlerde ülkemiz bir darbe kalkışmasıyla karşı karşıya kaldı. E, halkımızın e, sağlam iradesiyle vatandaşlarımızın bu konuda göstermiş olduğu e, üstün e, dik duruşla ve güvenlik kuvvetlerimizin, kolluk kuvvetlerimizin, e, vatanı milletini seven kolluk kuvvetlerimizin üstün başarısıyla bu e, darbe kalkışması e, püskürtüldü ve halkımız onlara gerekli cevabı verdi. E, milli birlik ve beraberliğimize, demokrasimize kasteden hain bir terör örgütü e, bu, bu birlik ve beraberliği bozmaya çalıştı. Ama e, o kalkışmadan bugüne kadar biz bu e, olayı duyar duymaz bu, e, meydanlardan hiçbir zaman ayrılmadık. Sürekli olarak meydanlarda olduk. Vatandaşlarımız e, bu demokrasi nöbetlerini, milli birlik, beraberlik nöbetlerini hep birlikte devam ettirdiler. Sabahlara kadar uykusuz günler geçirdik. Uykusuz günler geçirdi vatandaşlarımız. Ama hamdolsun ki e, herkes huzur içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde birbirlerine daha çok kenetlenerek, daha çok sarılarak e, onlara teröre karşı e, en iyi cevabı, en iyi duruşu gösterdiler. E, bugün de Demiryolu ailemiz, gerek TÜDEMSAŞ, e, Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı birimlerimiz, sendikalarımız e, ve e, tüm e, vatandaşlarımız, ailelerimiz Bugün demokrasi yürüyüşünde e, onlarla birlikte olduk e, ve demokrasi yürüyüşünü e, kent meydanına kadar sürdürdük. Burada da e, yoğun bir vatandaş katılımıyla e, birlikteyiz. E, ben e, bir kez daha bu hain girişimi, hain terör girişimini nefretle, şiddetle kınıyorum. E, bu e, hain terör örgütü olan Fethullahçı terör örgütüne karşı mücadele.